İlkokul Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde çıkarma işlemi ile ilgili problemler çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. 1. Ahmet'in 15 tane cevizi vardı. Ali'ye 7 tanesini verdi. Kendisine kaç ceviz kaldı? Ahmet düşünüyor. 15 cevizim vardı. 7'sini Ali'ye verince cevizlerim azaldı. Azaldığına göre çıkarma işlemi yapmam lazım diyor ve 15'ten 7'yi çıkaracak. Burada 15 tane cevizi var. Ali'ye vermiş olduğu cevizleri eksiltelim. Çıkarma işlemi yaptığımıza göre 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ahmet'in Ali'ye verdiği cevizleri eksilttik. Geriye Ahmet'in kaç cevizi kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 cevizi kaldı. 15'ten 7'yi eksiltirsek 8 kalır. Azra manavdan 11 tane elma aldı. Elmaların 6 tanesini kardeşine verdi. Kendisine kaç elma kaldı? Azra'nın manavdan aldığı 11 elma. Azra manavdan 11 elma almıştı. 6'sını kardeşine verdiğine göre elmaları azaldı. Azaldığı için de çıkarma işlemi yapıyor. 11'den 6'yı eksiltecek. Kardeşine verdiği elmaları eksiltelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 elmayı eksilttik. Geriye Azra'nın kaç elması kaldı? 1, 2, 3, 4, 5. 11'den 6'yı eksilttik. 5 kaldı. Azra'nın 5 elması kaldı. Soru 3. Annem pazardan 18 armut aldı. 9 tanesini misafirlere ikram etti. Geriye kaç armut kaldı? Annem pazardan 18 armut almıştı. Bunun 9 tanesini misafirlere ikram etti. Geriye kaç armut kaldı? Annem misafirlere armutları ikram ettiğine göre evdeki armutlarımızın sayısı azaldı. Azaldığına göre ne yapmamız lazım? Çıkarma işlemi yapmamız lazım. 18 armuttan 9 armudu çıkarttık. Geriye 3, 6, 9 armudumuz kaldı. 18'den 9 çıkarsa 9 kalır.
Bunu bir de parmaklarımızla yapalım. 18 tane armudumuz vardı. 9 tane parmağımızı açtık. 9 parmağımızı eksiltelim. 18'den 1 eksiltirsek 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10 ve 9. 18 armuttan 9'unu eksilttiğimizde geriye 9 kaldı. Soru 4. Otoparkta 14 tane araba vardı. 7 tanesi gitti. Geriye kaç araba kaldı? Otoparkta 14 tane araba var. Bu arabaların 7 tanesi gittiğine göre ne yapar? Arabalar eksilir. Eksildiğine göre çıkarma işlemi yapmamız lazım. 4, 5, 6, 7 araba gitti. Geriye kaç araba kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 araba kaldı. 14'ten 7'yi eksiltelim. 14'ten 7 çıktı. Geriye 7 kaldı. Bunu bir de parmaklarımızla yapalım. 14'ten geriye doğru sayalım. 14'ten 1 eksiltirsek 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. 14 sayımızdan 7 parmağımızı açıp saydık. Geriye 7 kaldı. Beşinci soru. Bakkal 18 tane topun 9 tanesini sattı. Geriye kaç top kaldı? Topları sayalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Bakkalın 18 tane topu var. Bu toplardan 9 tanesini sattı. Satınca ne yapar? Topları azalır. Azaldığı için biz ne yapmamız lazım? Çıkarma işlemi yapmamız gerekir. 18 sayısından 9'u eksiltelim. 18'i aklımızda tutalım. 9 parmağımızı açalım ve geriye doğru sayalım. 18'den 1 eksiltirsek 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9. 18'den 9'u eksiltirsek geriye 9 kalır. Kıymetli öğrencilerim, çıkarma işlemiyle ilgili problemler çözmüş olduğumuz bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.